Bugün Sultanbeyli'mizde İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ve ekibini misafir ettik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sorumlu olduğu ve birlikte yapacağımız işler var. Sultanbeyli'nin öncelikli sorunlarından bir tanesi olan metroyu en kısa zamanda açılmasını talep ettik. Yeni metro ağları istedik. Sancaktepe Kurtköy istikameti ve Kuzey Marmara tarafındaki orman dibi yollarının genişlemesi ve açılmasını kendilerinden istedik. Kent meydanı ve prestijli caddelerle ilgili Sultanbeyli'nin yeni kazanımlara ihtiyacı olduğunu bildirdik. Yeni projeleri bizler gerçekleştirirken Sultanbeyli'nin İETT hatlarıyla alakalı yeni hatların oluşmasını istemiş olduk. Tabii ki biz vatandaşlarımızın mağdur olmaması için şu anda ücretsiz ring seferleri koyuyoruz. Bu ring seferleri koymuş olduğumuz hatların İETT'ye devrini de kendilerine iletmiş olduk. 31 Mart seçimlerini geride bıraktık. Şimdi tek hedefimiz, amacımız vatandaşlarımıza hizmet etmek. Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve ekibine teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde ekiplerle birlikte çalışarak Sultanbeyli'ne daha güzel hizmetler edeceğimize inanıyorum.